Günün aydın olsun yeğenim.
Dün akşam Saniye Hanım'ın evini basmışlar. Kızı darp etmişler. Senin bu işle bir alakan var mı?
Yeğenim. Sen çok üstüme geliyorsun. Yerde yolda silah buluyorsun, getirip bana hesap soruyorsun. Bizim yine sesimiz çıkmıyor. Kendimizi affettirmek için koli koli yardım yapıyoruz, para veriyoruz, kömür alıyoruz. Ayağına kapalıyorum, affet beni diye yalvarıyorum. Ama sen yine gelip bana hesap soruyorsun. Bu işin tadı kaçmaya başladı ama.
Bu işin tadı çoktan kaçtı zaten.
Bak, karın olacak o hatun yuvamızı yıkıyor, bizim yine sesimiz çıkmıyor. O Zümrüt denen hatun karımı avukat buluyor, kafasına bin türlü şey yerleştiriyor. Ne sabah uyku kalıyor, ne akşam uyku kalıyor. Bizim yine sesimiz çıkmıyor. Yine biz kimseye bir şey demiyoruz, yine hesap sormuyoruz. Şimdi kalkmış bana tek başına gariban bir hatuna dayak mı attırdın diye bana hesap soruyorsun. Ayıp oluyor ama. Yeğenim. Nevcihan. Nevcihan! Onları alacağına ciğerimi söksen daha iyi.
Takılarımı da alacağım Abbas, sakın itiraz etme.
Al bir tanem. Al aşkım.
Aşkım mı?
Ben çok düşündüm Nevcihan. Sen ne yapsan haklısın. İkiye bölünse de bu cihan. Ben dünyanın en kötü kocasıyım. Senin değerini bilemedim ama aşkının locasıyım. O gün avukatla benim odama geldin ya, yüreğim alev alev yandı. İçim sızım sızım sızladı. Hayat arkadaşım beni nasıl bırakıp gidiyor dedim kendi kendime. Şimdi sen gidiyorsun ya, paranın, altının, pırlantanın ne önemi var? Bu hayattaki tek cevherim sensin. Gitme. Gitme Nevcihan.
O kadar kolay değil Abbas. Bu sefer senin bu sözlerine kanmayacağım. Sen benim kadınlık onurumu yerle bir ettin. Sen benim onurumu ayaklar altına aldın. Ölsem de affetmem seni. Zaten Ejder Bey beni bugünler için uyarmıştı. Aman önümüzdeki günlere dikkat Nevcihan Hanım demişti.
Şu Zümrüt gelinin bulduğu avukat anasının gözü çıktı ha, ejderha. Zümrüt gelini tebrik etmek lazım.
Abbas, çıkar mısın? Toparlanmam lazım.
Çıkarım aşkım, çıkarım sebebi hayatım. Ama ejderhayla mangal yaparım ben.
Güzel kızım. Gitme güzel kızım. Ne olur gitme. Beni yalnız bırakma.
Başka çarem yok annem. Başka çarem yok.
Ah, güzel kızım.
Nevcihan abla. Yolun açık olsun abla.
Allah'a emanet olun.
Nevcihan, karıcığım, ne olur yapma, yuvamızı dağıtma.
Bitti Abbas. Bitti. Avukatım arayacak seni. Yürüyün çocuklar.
Nevcihan. Ulan gelin, ulan gelin bu kadını sen bu hale getirdin.
En sevdiğim gelinim evden gidiyor.
Bu uğursuz da gelin diye evime giriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.